Ünlü oyuncu Özge Özpirinçci aşkını haykırdı. Romantik paylaşımına yorum yağdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son olarak Yakamoz S245 dizisiyle dijital bir platformda boy gösteren oyuncu Özge Özpirinçci ekranlara Aile dizisiyle dönmek için hazırlanıyordu. Yeniden Kıvanç Tatlıtuğ ile partnerliği paylaşmaya hazırlanan oyuncu yapımcı Kerem Çatay'ın aldığı son dakika kararına göre kadrodan çıkarılınca hayatının şokunu yaşamıştı. Kendisi gibi oyuncu Burak Yamantürk ile evli olan Özge Özpirinçci son olarak aşkını haykırdı. İşte Özge Özpirinçci'nin romantik paylaşımı. Melekler Korusun, Al Yazmalım, Aramızda Kalsın, Aşk Yeniden, Kadın, İlk ve Son ve Yakamoz S245 gibi projelerdeki başarısıyla adından söz ettiren başarılı oyuncu Özge Özpirinçci 18 Eylül 2021'de Burak Yamantürk ile nikah masasına oturmuştu. Özge Özpirinçci ile Yamantürk aynı yıl Aralık ayında kızları Mercan'ı kucaklarına alarak ilk kez anne baba olma duygusunu yaşamıştı. Mutlu evlilikleriyle parmakla gösterilen oyuncu çifti Özge Özpirinçci aşkını haykırdı. Özpirinçci eşi Burak Yamantürk ile bir romantik karesini paylaştı. Güzel oyuncu kalp emojisiyle paylaştığı bu gönderisine ise iyi ki sen notunu düştü. Ünlü oyuncunun paylaşımına yorum ve beğeni yağdı. Aynı zamanda Özge Özpirinçci eşi Burak Yamantürk'ün 39. yaş gününü yakın arkadaşları Umut Evirgen, Meriç Aral ve Nail Gönenli ile birlikte Etiler'deki bir mekanda kutladı. Çıkışta gazetecilerin sorularını yanıtlayan Yamantürk, doğum günü için sürpriz yapmışlar dedi. Ünlü oyuncu Özge Özpirinçci mekan çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtsız bırakırken eşi Yamantürk ise doğum günü için sürpriz yapmışlar, teşekkür ederim dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.